Sağlık Bakanı Koca Twitter'dan yaptığı açıklamada Türkiye'de koronavirüs salgınıyla ilgili son durumu paylaştı. Bugün yirmi dokuz yeni tanı konuldu. Koca bugün yirmi dokuz yeni tanı kondu. Yeni tanı konulanlarla birlikte toplam hasta sayımız kırk yedi oldu dedi. Sadece üçü Ümre'den gelenler, diğerleri A B D, Orta Doğu ve Avrupa'dan. Son yirmi dokuz vakanın tamamı doğrudan veya dolaylı olarak A B D, Orta Doğu ve Avrupa temaslıdır. Üçü Ümre'den yeni döndü. Yurt dışı teması risk olmaya devam edecek, tedbirlerimizi sıkı tutalım şeklinde açıklamalarda bulundu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gündüz yaptığı açıklamada yeni tanı konan korona hastalarımız, vakalarımız var demişti. İşte o sayı açıklandı. Bugün yirmi dokuz yeni tanı kondu. Yeni tanı konan hastalarla birlikte Türkiye'de koronavirüs vakası kırk yediye ulaştı.